Bu videomuzda ELAZIĞLI ÜNLÜLERİ derledik. BERK OKTAY. Başarılı oyuncu 1982 yılında Ankara'da doğmuştur. Aslen Elazığlıdır. Hande Subaşı. Güzel oyuncu Hande Subaşı 1984 yılında Ankara'da doğmuştur. Baba tarafından aslen Elazığlıdır. Gazapizm yani Anıl Acar. Gazapizm gerçek adıyla Anıl Acar 1988 yılında Elazığ'da doğmuştur. Rüştü Asyalı. Keloğlan tiplemesiyle efsane olan Rüştü Asyalı 1947 yılında Elazığ'ın Ağın ilçesinde dünyaya gelmiştir. Binnur Kaya. Ünlü oyuncu Binnur Kaya Ankara doğumludur. Fakat ailesi Elazığlıdır. YUSUF HAYALOĞLU. Ünlü şair Yusuf Hayaloğlu 1952 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. Bülent Sertaş. Ünlü şarkıcı Bülent Sertaş 1965 yılında Elazığ'da doğmuştur. Erkan Oğur. Erkan Oğur 1952 yılında Ankara'da doğmuştur. Aslen Elazığlıdır. Bahar Süer. Başarılı oyuncu Bahar Süer 1985 yılında Ankara'da doğmuştur. Aslen Elazığlıdır. İclal Aydın 1971 yılında Nevşehir'de doğmuştur. Çerkez kökenli bir anne ile Elazığlı bir babanın kızıdır. Mustafa Keser. Ünlü şarkıcı Mustafa Keser 1945 yılında Elazığ Maden'de dünyaya gelmiştir. FATİH KISSAPARMAK. Ünlü şarkıcı Fatih Kısaparmak 1961 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. Yusuf Harputlu. Başarılı şarkıcı 1981 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. İbrahim Taşel. Ünlü iş adamı İbrahim Taşel de Elazığlı olan ünlülerimizden. JULİDE ATEŞ. Başarılı spiker JULİDE ATEŞ 1971 yılında Elazığ'da doğmuştur.
CİHANGİR CEYHAN 1989 yılında Adana'da dünyaya gelmiştir. Babası Elazığlı, annesi ise Diyarbakırlıdır. Mustafa Ertürk. Ünlü şarkıcı Mustafa Ertürk de Elazığlı olan ünlülerimizden. CANAN KARATAY. Ünlü doktor Canan Karatay 1943 yılında Elazığ'da doğmuştur. Zafer Kiraz. 1960 Ankara doğumlu olan ünlü spiker Zafer Kiraz da aslen Elazığlı olan ünlülerimizdendir. Belçim Bilgin. Başarılı oyuncu Belçim Bilgin 1983 yılında Ankara'da doğmuştur. Aslen Elazığlıdır. KADİR ÇÖPDEMİR. Ünlü oyuncu 1967 yılında Elazığ'da doğmuştur. YILDIZ ASYALI. İstanbul doğumlu olan Yıldız Asyalı aslen Elazığlı olan ünlülerimizdendir. Mehmet Ceyhan 1957 tarihinde Elazığ'ın Hıdırbaba köyünde dünyaya gelmiştir. İPEK ERDEM. İPEK Erdem 1984 yılında Bursa'da doğmuştur. Baba tarafından aslen Elazığlıdır. BÜLENT EMRAH PARLAK. Ünlü oyuncu 1979 yılında Tunceli'de doğmuştur. Aslen Elazığ Karakoçanlıdır. Esat Kabaklı. Ünlü şarkıcı 1954 yılında Elazığ'da doğmuştur. EROL KÖSE. Ünlü yapımcı şarkıcı EROL KÖSE 1965 yılında Elazığ'da doğmuştur. İhsan Yüce. Ünlü Yeşilçam oyuncusu 1929 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. Arif Susam. Ünlü şarkıcı 1956 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir.
BAKİ TAMER. Ünlü oyuncu 1924 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. Gökhan Karacık 1986 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. Erhan Ufak 1978 yılında Elazığ'da doğmuştur. Bilal İnci. Dizilerin kötü karakteri Bilal İnci 1936 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. Göksel. Göksel de Elazığlı olan ünlülerimizden. Kenan Çoban. Kurtlar Vadisi'nde Abdülhey'i canlandıran Kenan Çoban 1975 yılında Elazığ Palu'da doğmuştur. FAİK ÖZTÜRK 1962 tarihinde Elazığ'ın Ağın ilçesinde doğmuştur. Süleyman Ateş 1933 yılında Elazığ'ın Tadım köyünde doğmuştur. RACİ ŞAŞMAZ. Ünlü yapımcı 1973 yılında Elazığ'da doğmuştur. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu 1929 yılında Elazığ'ın Ağın ilçesinde doğmuştur. NECATİ ŞAŞMAZ. Başarılı oyuncu Necati Şaşmaz 1971 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. Serdar Deliktaş. Ünlü futbolcu 1986 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. Fatih Doğan. Fatih Doğan da Elazığlı olan ünlülerimizden. Tuğrul Selmanoğlu. Tuğrul Selmanoğlu da Elazığlı olan ünlülerimizdendir. Şimdi Elazığ'a ait birkaç yeri derleyeceğiz.
Elazığ da Doğu Anadolu bölgesinin en güzel şehirlerinden biridir. Sizce Doğu Anadolu'nun en güzel şehri neresidir? Yorumlarda belirtiniz. Videomuzu derledik. Videomuzu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzda ELAZIĞLI ünlüleri derledik. BERK OKTAY.